Merhabalar, bu videoda Terazi, Akrep ve Yay burçlarını 20-26 Temmuz haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Terazi burcuyla başlamak gerekirse pazartesiden perşembeye dek olan zaman diliminde gökyüzünde Merkür'ün Satürn'le olan üçgen açısı var sevgili Terazi. Bu açıyla birlikte özellikle iş hayatınızda verimli görüşmeler yapabilir, patronlarınızdan ve aile büyüklerinizden destek alabilir, yeteneklerinizi çok daha fazla göz önünde sergileyerek takdir toplayabilir, başarılı anlaşmalara imza atabilir, özellikle yurt dışı bağlantılı işler. Bu 4 günlük süreçte belki evlilik kararı almak, ki Venüs Retro'ya giriyor, en başı pazartesi salıyı kullanabilirsiniz ancak ki bu sürecin ne kadar verimli olduğu tartışmaya açık. Ancak süreç en azından olumsuz olan diğer açıların yanında yine de sizi destekliyor olacak. Bu konu evlilik konusuyla ilgili bahsetmek istediğim şey. Diğer taraftan baktığımda basın yayın ilişkileriyle ilgili konular, müzik sektörü, reklamlar, tanıtımlar, diğer taraftan finansal konularda haftanın ilk 4 gününde sizin için başarılı görünümler olduğunu söylemek isterim. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde gökyüzünde Uranüs ve Mars'ın kare açısı söz konusu olacak. Bu süreçte özellikle Perşembeden pazara dek ikili ilişkilerinizde, özellikle iş yaptığınız insanlarla da olan ilişkilerinizde ani bir takım dengesizliklerle karşılaşabilir ve ikili ilişkilerinizdeki ani gelişen problemleri çözümlemek üzere hareket ediyor olabilirsiniz. Şüphesiz ki gökyüzünün en önemli olayı Venüs'ün retro pozisyona geçecek olması. 25 Temmuz 5 Eylül aralığında Venüs retro olacak ancak duran günleri de sayarsak 21 Temmuz'la 9 Eylül arasında Venüs gökyüzünde retro pozisyonda sevgili Terazi. Bu süreçte 21 Temmuz'dan aslında 31 Temmuz'a dek olan kısımda Venüs Başak Burcu'nda retro olacak ve bu süreç, yani kısa ve 10 günlük olan süreç, ikili ilişkilerinizle ilgili geriden gelen insanların sizinle karmik bir yüzleşme yaşayabileceği, eski dostlarınız, eski arkadaşlarınız, geride bıraktığınız ilişkilerinizin ortaya çıkabileceği ve bir hesaplaşma yaşayarak aslında defterleri kapatmanız gereken bir zamanı gösteriyor. Bu süreçte iş hayatınızda risk almayın, finansal konularda yeni bir takım girişimlerde bulunmayın ve süreci sakin, dengeli, tatil yaparak, sakin ortamlarda bulunarak faydalı olarak atlatın. 31 Temmuz'dan 9 Eylül'e dek olan kısımda Venüs bu kez Aslan Burcu'nda retro pozisyonda olacak. Bu uzun zaman diliminde estetik yaptırmamanız, çünkü Venüs sizin yönetici gezegeniniz, imaj değişikliğine gitmemeniz, finansal konularda risk almamanız ve var olan size teklif edilen projelerde belirli bir durağanlık yaşayabileceğinizde Eylül ayına kadar bunun farkında kalarak yaklaşmanız faydalı olacaktır. Venüs sizin Aslan Burcu'nda geri giderken sizin 11. evinizde, yani arkadaşlık ilişkilerinizi ilgilendiren alanda da geri gideceği için özellikle geçmişten gelen arkadaşlıklar ve ilişkilerle ilgili önemli bir temada sizin için aktif olacak. Bağlarınızı kesmek ya da kesmemek tabii ki sizin elinizde olacak sevgili Terazi. Akrep burçlarına geldiğimizde Sevgili Akrep, pazartesiden perşembeye dek olan zaman diliminde gökyüzünde Merkür'ün Satürn'le olan üçgen açısı var, sizi muazzam etkileyen, çok olumlu etkileyen. Bu süreçte iletişim gücünüzü harika derecede kullanabilir, yeni anlaşmalara imza atabilir, adeta bir otorite figürü gibi herkese her anlamda ders verebilir. Basın yayın ilişkileri, yurt dışı bağlantılı işler, eğitim, öğretim ve davalarda fırsatlar elde edebilir. Özellikle yeni projeler ve finansal konularda ciddi destekler de bulma imkanına sahip olabilirsiniz. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde özellikle iş hayatınızda ve sağlık alanınızda gelişebilecek ani dengesizliklerle meşgul oluyor ve bunları çözümlemek üzere hareket ediyor olacaksınız. Şüphesiz gökyüzünün en önemli olayı Venüs'ün retro pozisyonda olacak olması. 25 Temmuz 5 Eylül aralığında Venüs retro pozisyonda olacak, ancak duran günlerle birlikte 21 Temmuz 9 Eylül aralığında Venüs gökyüzünde retro pozisyonda kalacak. Retro pozisyondayken 21 ile 31 Temmuz arasında, yani 21 ile 31 arasında 10 günlük süreçte Venüs ilk başta Başak Burcu'ndan başlayarak retroya geçeceği için bu 10 günlük zaman diliminde geride kalan projelerin size tekrardan teklif edilmesi, yarım bıraktığınız işleri tekrardan tamamlamanız ve diğer taraftan geride kalan arkadaşlık ilişkilerinizin ortaya çıkması anlamını taşımakta. Venüs'ün en uzun Aslan Burcu'ndaki retro olarak kalacağı zaman diliminde ise özellikle iş hayatınızda bir yükselme beklemek yerine şartları, var olan şartları sürdürmeye devam etmeniz, bu süreçte patronlarınızla, aile büyüklerinizle olan ilişkilerinizi mümkün olduğunca barışçıl ve sevgi dolu bir şekilde sürdürmeniz ve diğer taraftan çok eskide kalmış ilişkilerinizin ortaya çıkması sonucunda bunlara yeniden başlayıp başlamama kararı vermeniz ki Venüs Retro'da başlayan, özellikle yeni başlayan ilişkiler sağlıksızdır. Geride bıraktığınız insanlarla da barışma sebebiniz özellikle ruhsal bir dersi tamamlamak üzeredir. Bunu bilerek hareket edin ve zamanı faydalı olarak kullanın sevgili Akrep. Yay burçlarına geldiğimizde sevgili yaylar, pazartesiden perşembeye dek olan zaman diliminde gökyüzünde Merkür-Satürn üçgeni etkin olacak. Bu süreçte özellikle ikili ilişkilerinizle ilgili, iş hayatınızla ilgili, iş görüşmeleri ve finansal konularla ilgili oldukça başarılı bir zamandan geçiyorsunuz bu 4 günlük süreçte. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde gökyüzünde Uranüs'ün Mars'la olan kare açısı sebebiyle özellikle ikili ilişkilerinizde ve çocuklarınızla ilişkilerinizde gelişebilecek ani dengesizlikleri ve problemleri çözümlemeniz gerekecek. Bu süreç biraz sansasyonlara açık bir zaman dilimi olduğu için ilişkinizin haricinde bir üçüncü kişiyle görüşmeniz size açıkçası olumsuz olarak geri dönecektir. Dolayısıyla sizi skandallara sürükleyecek hareketlerden uzak durmanız gerekiyor Perşembeden Pazar gününe dek. Gökyüzünün şüphesiz en önemli olayı, hem bu haftayı hem de bu ayı kapsayan olay, Venüs'ün retro pozisyona geçecek olması. 25 Temmuz'la 5 Eylül aralığında gökyüzünde Venüs retro olacak ancak durağan günleriyle birlikte 21 Temmuz'la 9 Eylül aralığında yaklaşık olarak Venüs gökyüzünde retro pozisyonda kalacak. Bu süreçte 21 Temmuz'la 31 Temmuz aralığında Venüs Başak Burcu'nda retro olacak ve dolayısıyla bu 10 günlük süreçte özellikle kariyerinizle ilgili yeni bir anlaşma yapmamanız ve patronlarınızla önemli konuları konuşmamanız sizin için faydalı olacak. Venüs'ün en uzun retro kalacağı zaman dilimi 31 Temmuz'dan 9 Eylül'e dek Aslan Burcu'nda retro pozisyondayken özellikle evlilik kararı almayın. Diğer taraftan bu zaman diliminde yeni bir eğitime başlama kararı almayın. Basın yayın ilişkilerinizi sürdürecek insanlar, eğitim öğretim alanları, davalar, yeni bir dava açmak, yurt dışı bağlantılı işlere başlamak, reklamlar, filmler, hani sanatsal olaylara başlamak için uygun bir zamanda bulunmuyorsunuz. Bu süreçte özellikle eşinizin, partnerinizin ve yakın dostlarınızın iletişiminde belirli bir düşme yaşanabileceği için, yani kendilerini size daha iyi ifade etmeye çalışacak ama aslında bunu başaramayacakları için bir nevi iletişim sorunlarını da halletmeye çalışıyor olacaksınız. Bu süreci aslında faydalı olarak yarım bıraktığınız eğitimlere geri dönmek, daha önceden başladığınız ama bitiremediğiniz, örneğin psikoloğa gitmek, spiritüel danışmana gitmek gibi alanlara kaydırmak bu süreci faydalı olarak süreci geçirmenizi sağlayacaktır sevgili Yay. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.